Hocam bugün sorularımızı yapay zeka hazırladı.
Yapay zeka.
Bu devirde insana rastlamak çok zor.
Birinci sorumuz, liposuction yaptırınca sonsuza kadar zayıf kalıyor muyuz?
Tabii keşke öyle olsa ama kilo alıp vermek dinamik bir süreç. Yani ne kadar çok yiyip az hareket edersek kilo alırız. Ya da az yiyip çok hareket edersek kilo veririz.
Parayı ver, çokomel al. Para çokomel, para çokomel.
Ama liposuction'ın buradaki payı nedir diye sorarsak bazı bölgeler daha çok yağlanır bazı insanlarda. Liposuction yapıldıktan sonra o bölge daha zor yağlanmış olur ve eskiden çok yağlanan yer az yağlanır. Ama kilo alıp vermeye bir etkisi olmaz. Bakalım yapaycım ne demiş? Evet, benzer. Biraz daha esprili.
Böyle komiklik şakalar, şeyler.
Liposuction yaptırınca tekrar kilo alırsam ne olur?
Aslında az önceki cevap gibi eskiden liposuction yaptırılan yerlerde daha zor yağlanma olur. Olmaz değil ama daha zor olur. Ama zaten oralar önceden daha çok yağlanan bölgeler olduğu için daha simetrik bir kilo alma olabilir diyebiliriz burada. Ama almayın kilo. Yani niye alıyorsunuz değil mi? Yapaycım ne demiş? Zeytinleri yiyin, evet. Yani pizzayı da yiyin ama bir tane yiyin diyebiliriz.
Ne yapalım? Canımız çekti yani, ölelim mi?
Yağlarımızı başkasına bağışlayabiliyor muyuz?
<laughs> Türk Hava Kurumu geldi aklıma. <laughs> Kurban derisi gibi.
388 şubesiyle yurt genelinde kurban derisi toplayacak.
<laughs> Olmuyor tabii ki. Yani bu çünkü canlı bir doku. Birinden birine bağışlamak yapılabilecek bir şey değil ki. Sayın yapay zekada evet, yani garip bir cevap olmuş ama olmaz diyelim biz kısaca.
Konuşturma şimdi beni Yılmaz'ım, bu böyle bu şekilde olmaz yani.
Hocam peki aldığınız yağları ne yapıyorsunuz?
Buradan çok esprili cevaplar çıkar ama bu tuzağa düşmeyeceğim. <laughs> Bu yağlar zaten özel bir liposuction aspiratörü var. O cihazın içinde onların torbaları var, poşetleri var. Oraya çekiliyor ve bu poşetlerle birlikte hasta odasına gidiyor. Hasta dilerse atıyor, dilerse evine de götürebilir ama genelde atılır. Ama görür alınan yağı. Evet, cevaplar biraz komik geldi bana ama bilmiyorum tabii nasıl sorulduğuna da bağlı olabilir. Yapay zeka bildiğim kadarıyla daha bilgiye dayalı cevap veren bir müessese. <laughs> Burada biraz daha komik olsun diye bazı cevaplar verilmiş gibi görünüyor ama olsun, renk kattı bize. Biz yine de doğru bilgileri paylaşmış olduk diye düşünüyorum.